Stüdyoda değerli bir konuğumuz var. Afyonkarahisar Tabip Odası Başkanımız Doktor Alev Türe ile beraberiz. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sizinle önemli konu başlıklarını konuşacağız. Gündemimiz koronavirüs. Eminim ki bizi izleyen ve dinleyenler de dikkatle takip edecekler. İlk olarak koronavirüs nasıl bir hastalık? Bunu kısaca izah edelim.
Evet, e, maalesef biliyorsunuz e, Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana e, global olarak dünyada böyle bir e, salgınla karşı karşıyayız. E, gerçi bazı çalışmalar iki bin on dokuzun son aylarında da başladı denilmesine rağmen e, bizim asıl teşhisimiz iki bin yirmide, e, hatta Türkiye'de de on bir Mart tarihinde ilk vakamız görülmesiyle başladı. E, koronavirüs bir virüs hastalığı, korona hastalığı e, ve daha çok akciğerleri tutan, solunum yollarına, üst solunum yolları, alt solunum yollarına saldırarak etki eden bir virüs maalesef. E, koronavirüsün vücuda girdikten sonra hücre içine e, yerleşerek etkilerini gösteriyor. E, ve bilemiyoruz kimde nasıl etki yapacağını, maalesef bilemiyorsunuz. E, artık biz de biliyorsunuz bu süreçte e, çok koronavirüs hastasıyla karşılaşınca, çevremizde de olunca e, daha iyi gözlemledik. E, kimisi gördüğünüz gibi maalesef ölümlerle sonuçlanırken kimisinde e, hafif e, üst solunum yolu bir gribal enfeksiyon tarzında e, bunu atlatabiliyorlar. Ama nedir? Önemli olan şu, pandemiye sebep olan e, vücutta ciddi kalıcı hasarlar bırakarak iyileşse dahi iyileşen veya ölümlere kadar gidebilen, geniş perspektifi olan ve e, tüm dünyayı tehdit eden e, ciddi bir salgın hastalığı koronavirüs.
Koronavirüs testi pozitif çıktıktan sonra bir dizi ilaç tedavisi başlanıyor.
Evet.
Kimisi hocam bu ilaçları reddediyor. Doğru mu? Ne dersiniz?
Şimdi Faruk Bey, e, ben bu konuda e, halkımızı ciddi olarak uyarmak istiyorum. E, yani bakın, Sağlık Bakanlığımız var, Bilim Kurulumuz var, bir sürü üniversitelerde hocalarımız var. Bu konuyla ilgili herkes yoğun bir çalışma ve çaba içinde, dünyada ve ülkemizde. Bizim koronavirüsle ilgili elimizde zaten çok silahımız yok. Bu hastalık olduğu zaman bir viral yükümüz oluyor. Vücudumuza virüs giriyor. Bizim bu virüsü vücuttan atabilip, vücuttan, e, vücutta öldürebilmemiz için ilaç kullanmazsak olmazsa olmazımız. E, ben gerçekten insanları merak ediyorum. Neye güvenerek e, ilaç verilmiyor? Bakın, ücretsiz ilaçlar veriliyor. Ücrada bile olsa bakanlık tarafından bunların dağıtımları sağlanıyor. Ee, Gerek kamuda gerek özel sektörde e, ilaca ulaşımla ilgili bir sıkıntı yok. E, birçok Avrupa ülkesi dahi ilaçla ilgili sıkıntılar yaşanırken bizde böyle bir elimizde e, güzel bir e, alternatifimiz varken e, biz neden bunu kullanmıyoruz? Ben çok merak ediyorum. Bakın e, bir çalışma yapılsın. Yoğun bakıma yatan, özellikle komorbid hastalığı olmayan, yani yandaş hastalığı olmayan hastaların ve maalesef ki genç hastaların birçoğu ilaç kullanmayıp viral yükü gittikçe arttırıp virüs vücuda zarar verdikten sonra ancak hekime gelen insanlar. Atlatırım, işte Ahmet şöyle atlatmış, Mehmet böyle atlatmış, ben de öyle atladım. Ee, lütfen böyle şeyler yapmayalım. Bakın zaten hekimler ilacı ver, verirken inceleyip sık dokuyorlar. Bazı kriterler var. P C R testin pozitif olsun, akciğer tutulumun olsun, kan değerlerine bakılıyor. Bazı bizim prognostik faktörler dediğimiz, yani hastalığın gidişatını olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz kan tetkiklerimiz var. Bunlara bakılıyor ve bunların sonucunda bir karar veriliyor. Hemen e, herkese böyle bir şey yapılmıyor ve tedavi başlanıyor. Şimdi her ilacın yan etkisi var. E, duyuyoruz işte şöyle yapıyormuş, böyle yapıyormuş. Her ilacın yan etkisi var. Önemli olan bizim e, burada bakın yan etki ilacı bıraktığınızda geçer. Ama ilacı kullanmadığınızda hastalığın vücutta yaptığı etkiler maalesef geçmiyor ve e, ucu dönülmez bir hal alabiliyor. O yüzden halkımıza rica ediyorum, özellikle vurguluyorum. Lütfen hekimler tarafından size e, COVID teşhisi konulduğunda verilen ilaçlarınızı düzenli olarak kullanın. Bakın maksimum beş ile yedi gün arası kullanılıyor bu ilaçlar. Ondan sonra bırakıyorsunuz. Bulantınız mı olur? Geçer. İshal mi yapar? Geçer. Ama e, korona hastalığı geçmez. O yüzden buna lütfen dikkat edelim.
Her kafadan bir ses çıkıyor hocam.
Evet.
Özellikle yan etkileriyle ilgili işte kalp krizi olabilir, benzer şeyler olabilir. Sosyal medyada hatta bunları yazanlar var. Buna da değinelim. Bunlar doğru değil. Öyle değil mi hocam?
Kesinlikle. E, şimdi Faruk Bey, ilaçların etkileşimleri var. E, bu dediğiniz kalp krizi olabilir, işte kalp problemi. Herkeste bir kere olmuyor bir. İkincisi, özellikle hidroksiklorokin dediğimiz e, Plaquenil pi-, piyasa ismiyle bilinen bir ilacımız var. Bu ilaç azitromisin grubu bir antibiyotikle beraber verildiği zaman e, uzun Q T dediğimiz bizim e, E K G değişikliğine sebep olup kalple alakalı rahatsızlık yaratabilir. Ama bu mutlaka olacak diye bir şey yok. Net söylüyorum. Artı artık biz neredeyse hidroksiklorokin, plaquenil'i neredeyse hiç kullanmıyoruz. Artık favipiravir denilen, e, ilaçlar kullanıyor. Bunlar da zaten antiviral ilaçlar, yani virüse karşı üretilmiş ilaçlar. E, zaten hekim bizde hekimlikte ilk önce öğretilen şudur: primum non nocere, yani önce zarar verme. Biz zaten önce zarar verme e, ilkesiyle hareket ettiğimiz için hastamızın aleyhine olacak bir şey zaten istemeyiz. O yüzden e, bence bu e, kar zarar ilişkisi insanların iyi kurması gerekiyor.
Evet, bu konuda mutlaka uzmanları dinleyelim ve Covid on dokuz testi pozitifse bu ilaçları kullanalım diyelim.
Kesinlikle.
Sayın Türe, aşı konusuna da değinelim. Kamuoyunda sık konuşulan konuların başında geliyor. Şu sıralarda neler söylersiniz?
Evet. Evet. Ee, şimdi şunun altını çiziyorum. Bulaşıcı hastalıklarla mücadelede aşı olmazsa olmaz. iki kere iki dört. Geçmişteki bütün e, salgınlara bakın. Aşının icadıyla, aşı e, tedavi amacı, korunma amacıyla aşı bulunmasıyla ancak salgınların önüne geçilebilmiştir. Yani bu en ufak kızamıktan, kızıldan tutun su çiçeği hepsinde e, aynı e, bir yaklaşım vardır. Şimdi son aylarda da biliyorsunuz ciddi olarak bütün dünyayı etkilediği için kovid on dokuz aşısıyla ilgili ülkemizde ve dünyada çok önemli çalışmalar yapılmaya başlandı. Ee, ve mesela duyuyoruz işte faz bir çalışması tamamlanmış, faz iki, faz üç, faz dört diye. Ee, bunlar bizim faz e, çalışmaları uygulanan insan sayısına göre yapılan çalışmalara verilen isimler. Ee, şimdi ülkemizin de aldığı bizim bu e, Çin aşısı denilen e, aşımız e, aslında bizim eskiden belli hep e, üstünde durduğumuz, kullanılan yöntemle üretilen bir aşı. Bu nedir? Koronavirüs aşısı için e, inaktif aşı yöntemidir. İnaktif aşı yöntemi nedir? Bununla da e, insan şöyle düşünelim. E, virüsü üretiyoruz. Virüsü ürettikten sonra virüsü inaktif bir hale getiriyoruz. Zayıflatıyoruz. Zayıflatarak tekrar e, vücudumuza veriliyor ve vücudumuzda buna karşı E, antikor üretiyor, savaşçı üretiyor ve biz e, bu savaşçılarla biz bu hastalığa karşı e, size biraz önce bahsettiğim gibi vücuda girdikten sonra hücre içine bu mikropların girmesini engelliyor. Mikrop da e, bu virüs de gir, e, istediği ortam olmayınca, hücre içine giremeyince zaten ölüyor. Bu e, inaktif aşıyla bunlar sağlanıyor. Şimdi e, bu bizim
Dolayısıyla ben aşı olmayacağım sözde kesinlikle doğru değil.
kesinlikle doğru değil. E, bakın biz eğer aşı olmayacaksınız, ne yapacaksınız? Hasta olmayı bekleyeceksiniz. Veya aşı, hastalığı nasıl geçireceğinizi biliyor musunuz? Hayır, bilmiyoruz. Bir de sonuçta biz sadece kendimizden değil, çevremizdeki insanlardan da sorumluyuz.
Hı hı.
Ee, hastalığı aldığımız zaman biz insanlara bunu bulaştıracağız. Ee, her bir kişi yeri geliyor yüz kişiye bulaştırabilme potansiyeline sahip olabiliyor. Ee, ve hani aşının, gerçi şu anda bakanlığın şeyi e, isteyenler olacak şeklinde ama bununla ilgili bakanlığımız bir algoritma oluşturacaktır. Bakın Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu e, bu konuya gerçekten kafa yoruyorlar ve gerçekten bu konu üzerinde çok çalışılıyor. E, bununla ilgili oluşturulan algoritmaya göre ilk başta şu anda sağlık çalışanları ve altmış beş yaş üstü e, ve toplu yaşanan e, yerlerdeki yaşlı insanlar, huzurevlerimizdeki, bakım evlerimizdeki bu insanlar e, görünüyor. Ama e, bu gittikçe e, ücretsiz olarak yaygınlaştırılarak e, tüm nüfusa yapılacaktır diye düşünüyorum. Çocuklar e, ve gençler on sekiz on altı yaş altı hariç olmak üzere.
Hı hı.
E, biz eğer aşıyı yaptırmadığımız takdirde biz bunun, e, bu salgının önüne geçemeyiz. Ha bu işte Sinovac'ın ürettiği aşı var, Sinovac aşısı var, BioNTech'in ürettiği, Pfizer'ın ürettiği, onların oluşturulma, oluşturulma mekanizmaları farklı ama bizim eskiden belli.
Hı hı. Pfizer.
Ve bakın şey daha zordur. Siz virüs üretiyorsunuz ve virüsleri e, zayıflatarak veriyorsunuz. Bu çok daha, öbürü daha yapay, bu biraz e, daha farklı bir yöntem.
Evet. Dolayısıyla aşıdan da e, mutlaka e, sıramız geldiğinde e, faydalanalım ve olalım.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. E, ve biliyorsunuz Türkiye'de şu anda bazı pilot bölgeler belirlendi. Bu pilot bölgelerde benim de kendi profesör arkadaşlarım var. Özellikle hekimler e, bu aşılardan çok yaptırdılar. E, ve şimdi onların sonuçları bekleniyor. Türkiye'ye girdikten sonra bile bakın hemen yapılmıyor. on birinde biliyorsunuz on bir Aralık itibariyle Türkiye'ye gelişi ve on beş günlük, en azından on üç on dört günlük bir deneme süresi.
Bir deneme.
Bu insanların kimisi plasebo dediğimiz e, boş olarak aşılandı, kimisi bu aşıyla aşılandı ve e, antikor cevapları e, bugün yarın muhtemelen çıkacaktır. Ben çok olumlu sonuçlarla karşılaşılacağını düşünüyorum.
Evet. Bir yandan da Sayın Türe yasaklar karşısında bu yasakları delen vatandaşlarımız da mevcut.
Evet.
İşte sokağa çıkma kısıtlaması geliyor ama bir yerde yine insanlar toplanıp aynı şekilde yaşamaya devam ediyor. Bu anlamda maske, mesafe, hijyen hatırlatması son derece önemli. Bu değerlendirmeyi de içine alan bir değerlendirme istiyoruz sizden.
Evet. E, şimdi Faruk Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Aşılansak dahi, biz aşılandık, bir sorun yok, o, olayımız olmayacak. Biz aşılansak dahi maske, mesafe ve hijyen olayına devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz işte e, şu anda işte domuz gribinin aşısı oldu, işte e, influenza aşıları e, ama insanlar gene influenza'ya yakalanabiliyorlar. Ha ne oldu? Gittikçe e, şiddeti azaldı ama hala influenzadan ölen insanlar olabiliyor. Biz o yüzden bu salgını gerçek anlamda önüne alabilmemiz için aşılı insanların dahi, vücudu antikor üretmiş, korona geçirmiş insanların dahi herkesin maske, mesafe ve e, hijyene de, e, dikkat etmesi gerekiyor. Şu anda da biliyorsunuz işte gerçekten vaka sayılarının ciddi olarak azalmasına sebep olan e, kısıtlamalar getirildi. Ve e, Afyon ilimizde de bir ara biliyorsunuz günlük vaka sayıları sekiz yüzlere kadar çıkmıştı. E, ama şu anda e, iki yüzlere kadar e, düştüğünü e, biliyoruz.
Bu sevindirici.
Bu evet çok sevindirici ama bunda alınan bu tedbirlerin çok önemi var. Tedbirler alınıyor ama tedbirlere yüzde yüz uyum olmazsa olmazımız. Yasak denmenin, işte şöyle bunu kendimizi kandırmaktan ve başkalarına zarar vermekten başka hiçbir faydası yok. Ben Tabip Odası Başkanı olarak şunu söyleyeyim, pardon.
Gazetelerin e, hocam üçüncü sayfalarına şeyler yansıdı örneğin işte e, bir e, iş yerinin altı kumarhaneye dönmüş falan, böyle üzücü haberler duyuyoruz.
Ee, evet, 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 evet. Ee, on, bu olaylar yüzünden bakın sağlık çalışanlarımız hala ölmeye devam ediyor. İki gün önce altı tane birden bir gün içinde eczacı, diş hekimi, doktor insanları kaybettik. Bunların içinde çok önemli değerler var. Ee, bu ülkeye çok hizmeti olan insanlar var. Yani e, böyle anlık zevkler için işte e, bazılarının pervasız davranışları yüzünden hala insanlar ölmeye devam ediyor.
Hala sağlık çalışanları gecelerini gündüzlerine katıp e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama bu yük artık bizim belimizi bükmeye başladı. Bu yük artık çok ağır gelmeye başladı. Ee, ve lütfen insanlar bir şeyleri yaparken ellerini vicdanlarına koysunlar. Ee, bu insanların kendileri için çaba sarf et. Hastalanmamak en güzeli. Hastalandıysanız da şu veya bu şekilde bir yerlerden alabilirsiniz. Ama keyfi e, davranışlar yüzünden e, insanların hastalanıp hastanelere gelip e, o insanların çalışma koşullarını biz biliyoruz. E, bu işin içindeyiz. E, lütfen rica ediyorum. Herkes lütfen kurallara, yasaklara uysun.
Evet. Siz Afyonkarahisar Tabip Odası Başkanı olarak e, Afyon Valiliği'nin öncülüğünde hazırlanan Kadın Kültür Evleriyle de e, ilişkilisiniz. Bu son derece güzeldi. Şuhut'ta kadınlarla buluştunuz.
Hı hı.
Bir yandan işin sosyal boyutunu da ihmal etmiyorsunuz.
Evet, evet.
E, kadınlara bu anlamda seslenelim. Çünkü kadınların eğitimi ve bu konuda e, tedbirli olmaları son derece önemli. Neler söylersiniz?
Evet. Ee, Faruk Bey, biliyorsunuz ben kadınlarla ilgili yapılan bütün çalışmalarda e, davet edildiğim zaman e, yer almak için elimden geleni yapıyorum. Zaman ayırmaya çalışıyorum. Çünkü e, bir toplumu, hep söylüyorum, kalkındırmak istiyorsak o topluma da kadını yüceltmeliyiz. Kadın eğitimli olmalı. Çünkü kadın annedir, kadın e, eştir, e, kadın e, öğretmendir. E, herkesi yetiştiren bir annesi vardır, bir kadın eli vardır. Biz bir şey olduğunda bile deriz, aa, kadın elinin değdiği belli diye. E, o yüzden e, gerçekten şimdi e, erkek vatandaşlarımız şu veya bu şekilde işte toplu e, kahvede, camide, şeyde bir, bir şekilde e, bilgiye ulaşmakla alakalı daha e, rahatlar.
Hı hı.
Ama kadınlar öyle değil. E, tarladalar, işte ne bileyim çocuk başındalar, mutfaktalar, şurada burada.
Hayatın hep emek kısmında.
Hep hep emek kısmında ve e, geri kısmındalar. E, onlara ben bu bağlamda e, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'e e, özellikle e, bir kadın olarak teşekkür ediyorum. E, onların ayaklarına böyle bir hizmeti götürmek. Ben e, çok beğendim. Çobanlar'da da gittim, Şuhut'ta da gittim. E, bir kere fiziki mekanlar çok güzel hazırlanmış, çok güzel planlanmış. Orada emek veren eğitmenler, öğretmenler. E, biliyorsunuz sizinle gittiğimiz bir yerde e, zararları.
Evet. Tarla zararlarıyla mücadele. Çok, onu hiç unutmayacağım hocam.
Evet, evet gerçekten bende de çok yer etti. Kadınlar toplanmış ve ne güzel e, bir e, öğretmen tarafından tarla zararları anlatılıyordu. Yani yaşamın içinde olan şeyler. O insanlar için reel şeyler bunlar. E, belki buradaki insan için değil ama oradaki insan bunlarla uğraşıyor.
E, o yüzden çok güzel bir proje. E, çok anlamlı olduğunu da düşünüyorum. Katıldığımda da çok zevk aldım. İnsanlar çok dikkatli dinlediler. Çok hoşuma gitti. Çünkü insanlar soracakları soruları soracak muhatap bulamayabiliyorlar. Orada siz de gördüğünüz birçok e, soru işaretlerini cevaplamaya çalıştık. E, ben tekrar bu bağlamda bu çalışmalara e, için teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Biz de duyarlı bir hekim olarak her zaman en önde yer alıp dayanışma sergilediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir kez daha Sayın Hocam bitirirken koronavirüste tedavide kullanılan ilaçların öneminin altını çizelim. Neler söylersiniz?
Evet. E, bence bugünümüzün mottosu şu olsun. E, bir, kesinlikle e, ilaçsız koronavirüs tedavisi olmaz. İlaçlarımızı mutlaka kullanmalıyız. E, biz daha bu hastalığı tanımıyoruz. Birinci sefer kullanmadığımızda e, vücutta ne tahribatlar yapıyor bilmiyoruz. İkinci sefer yakalanabilir. O zaman ne olacağını bilmiyoruz. İlaçsız koronavirüs tedavisi olmaz. İkincisi de mutlaka kullanmalıyız. E, aşı konusunda da e, aşı e, bulaşıcı hastalıklarla mücadelede aşı olmazsa olmazımız. Mutlaka e, aşılanmayla ilgili de halkımızın gerekli hassasiyeti göstermesini e, istiyorum.
Evet, bu konular son derece önemli. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Ve sizin şahsınızda tüm sağlık ordumuz için olsun kapanış şarkımız Erol Evgin'den dinleyelim.
Ne güzel.
Ağzınıza sağlık. Buluşmak üzere diyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sevgili dinleyenler, bugün de programımız sonlandı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.